Fotonlarla bilgi işlemede kuantum teknolojisinde büyük bir gelişme yaşandı. Araştırmacılar ışın yapı taşı fotonları kullanarak bilgiyi hem daha güvenli hem de daha verimli biçimde kodlamayı başardı. Peki nasıl? Fotonların zamanlama, kutuplanma ya da faz gibi özellikleri bilgi taşımak için kullanılabiliyor. Yeni çalışmada bilgi fotonların varış zamanlarına kodlanıyor. Bu tekniğe zaman dilimli kuantum kodlama deniyor. Bu yöntemde kilit rol oynayan etki ise Honghui-Mandl interferansı. Bu iki özdeş foton bir ışın bölücüde karşılaştığında ortaya çıkan özel bir kuantum davranışı. Klasik fizik fotonların farklı çıkışlara dağılacağını öngörürken kuantum dünyasında bu fotonlar birlikte aynı çıkıştan çıkar. Yani fotonlar ayrılmak yerine kuantumca tokalaşır. Bu tokalaşma fotonların zamanlamasını çok hassas bir şekilde ölçmeyi mümkün kılar. Araştırmacılar bu özelliği kullanarak daha basit ve kararlı bir kuantum ölçüm sistemi geliştirdi. Ama iş bununla da kalmadı. Bu sistem kuantum yürüyüşü denen başka bir yöntemle birleştirildi. Kuantum yürüyüşü fotonların zaman içinde rastgele değil, olasılık temelli yollar izlemesini sağlar ve bu yürüyüş fotonların yalnızca sıfır ya da bir değil, daha fazla durumu temsil etmesine olanak tanıyor. İşte bu noktada devreye kuditler giriyor. Klasik bitler sıfır ya da bir, kubitler bir ve sıfırın yanında hem bir hem sıfır olabilir. Ama kuditler üç, dört hatta daha fazla durumu aynı anda taşıyabilir. Honghui-Mandl etkisiyle zamanlama hassaslaşınca ve kuantum yürüyüşüyle çoklu durumlar tanımlanınca bu sistem yüksek boyutlu kuantum kodlama için ideal hale geliyor. Sonuç, daha fazla bilgi daha az fotonla taşınabiliyor. Böylece kuantum internetine bir adım daha yaklaşmış olacağız.